Anlatıyorum. Alkollüyken ben erkenden uyudum. Erken dedim de gece saat 3 ya da 4 falandı. Sonrasında benim bir şeyden haberim yok. Ertesi gün Alevhan geliyor. İkide bir Yusuf'la Adem'i aşağı indiriyor evine. Soruyorum ne var, kimse bana bir şey söylemiyor. Sonra ben Özgür'ü aradım. Özgür dedim, neden bana söylemiyorsun? Özgür de bana dedi ki sana Alevhan mı anlattı? Ben dedim neyi kanka dedim. Bu da ne anlattı Alevhan sana? Ben dedim ki ne yaptıysanız dün gece anlattı dedim. Özgür'ün ağzından laf aldım açıkçası. Çünkü bir yalan vardı ve Özgür bana her zaman gelip aslında Adem'le sevgili misin diye soruyordu. Adem'den hoşlanıyor musun diye soruyordu. Adem senden hoşlanıyor, sen de ona karşı bir şeyler hissediyor musun diye soruyordu. Barıştığımız günden beri Siena'da, Özgür de bana bu soruyu soruyordu. Siena'yı da takipten çıktım, Özgür'ü de çıktım. Tek gelip Adem aranda bir şey var mı? Adem senden hoşlanıyor, sen ondan hoşlanıyor musun? Sevgili misiniz vesaire vesaire bu tarz sorular soruyorlardı. Ben de Özgür'e her zaman Adem'e çok değer verdiğimi, sevgili olmadığımızı, ama mesela Yusuf'la Özgür nasıl flörtleşiyorlar, birbirlerine kıskanıyorlar ama sevgili değiller. Ben de Adem'le onun gibi bir şeyim kanka deyip geçiştirdim hep. Teşekkür ederim hediye için. Sonra o gün o olay oluyor. O gece ben gecesinde Diana diye bir arkadaşları da geldi bana. Ve Diana bana her zaman ters ters cevaplar verdi. Sonra Özgür beni bir odaya çekti. Diana dedi ki işte Diana'nın kafası çok güzel. Kendini polis zannediyor şu an falan filan, lütfen alttan al dedi. Sonra Siena beni odaya çekti. Bana dedi ki Özgür zamanında Diana'ya senin arkandan çok kötü şeyler söylediği için kız seni terk. Benim de bir şey demedim. İçeri geçtik, kız beni terslemeye devam edince ben kızı evimden çıkarttım. Dedim ki benim evimden çıkar mısın dedim. Kızı çıkarttım. Sonradan bir yarım saat sonra falan da ben uyudum. Ama sabahında benim alkollüydüm, sarhoştum. Sabahında gittim ve Diana'dan özür diledim seni. Dedim ki seni evden kovduğum için dedim özür dilerim dedim. Çok işte alkollüydüm ve seni kaldıramadı kafam dedim. Kusuruma bakma dedim. Teşekkür ederim ayıcık için. Sonra yayınım mı donuyor yoksa bilerek mi yazıyorsunuz şu an bu donuyor? Sonrasında ben özrümü diledim. Ama bana hani Siena'nın bakışları böyle bir garipti. Normalde beni görüp sarılır selam verir. Ay aşkım falan yapıp öper. Ama o gün yapamadı. Hatta çok fazla yüzüme bile bakmadı. Ben aslında biraz Siena'dan şüphelendim ama Adem çok kötüydü. Böyle dili damağı birbirine yapışıyordu, konuşamıyordu bile. Adem öyle kötüydü zaten. Sonrasında Özgür bana dedi ki ben yukarı geleceğim, senin evinde birazcık uyuyacağım dedi. Uykum var dedi, sonra eve geçeceğim. Gel dedim, Özgür geldi. Bu olaylar olmuş ama bana hiçbir şey söylenmiyor. Benim evimde, benim yatağımda uyudu. Bana hiçbir şey anlatmadı. Sana güvenmiştim falan yazdım. Senin dostuna güvenmiştim çünkü senin de dostun yoktu. Biz iyi dost olabilirdik falan filan yazdım. Yalanlanırsa ben mesajları da gösteririm. Özgür'e çok kırıldım. Hani arkadaşının kanında olabilir bunu yapmak. Ben Özgür'e çok kırıldım ve Özgür'den gerçek bir özür bekliyorum. Ve bundan sonra Özgür'e defalarca yazdım. Hani bir şey mi oldu? Ben de bilmek istiyorum. Önemli mi? İyi misin kanka? Falan filan. İyiyim, bir problem yok. Anlatacağım kanka ama anlatmıyor. Bir problem yok kanka. Dün gece işte sen Diana ile kavga ettin ya, onu konuşuyorlar vesaire vesaire. Bana bunlar söyleniyor. Gerçekten bu olaylar oldu arkadaşlar. Ben de istemezdim. Ve o gece Özgür ağladı. Benim neden hiç gerçek dostum yok diye ağladığımda ben Özgür'e sarıldım. Ve olayı öğrendikten sonra Özgür'e yazdığım tek mesaj şuydu. Hani yanımda ağladın ya benim neden gerçek arkadaşım yok diye. Çünkü sen gerçek bir arkadaş değilsin. Senin bu yüzden gerçek arkadaşın yok dedim Özgür'e. Cevap vermedi. Başka bir şeye cevap verdi o. Hani normalde ben Özgür'ü de silerdim. Hilal teşekkür ederim. Özgür'ü de silmem gerekir normalde böyle bir konuda. Çünkü olay günü gelip bir de benim evimde yattı ve bana yüzüme baka baka bunları söylemedi. Ama ben hiçbir şey yapmadım. Özgür'e de hiçbir şey yapmadım. Hatta ben Özgür'e barıştığımız gün arkandan konuştuğum her şey için özür dilerim dedim. Seni yanlış tanımışım dedim. Falanlar filanlar. Ben Adem'le de görüşmüyorum artık ama tekrar söylüyorum. Ben de bir erkek olsam ve bir kız. Mesela şöyle düşünün. Ama yani ben de erkek olsam arkadaşlar, gördüklerimi görmediğiniz için hiçbir şey bilmiyorsunuz. O gün ben uyuyordum. O günden önceki gün film izlendiği gün gördüklerimi söylüyorum size. Film izlendiği gün oradaydım. Kötü bir durum yani bu. Ben Alevhan'a beraber story atmama çok büyük tepkiler vermişsiniz arkadaşlar. Ama bir de şöyle düşünün. Çünkü ben bir olayı hep böyle düşünürüm. Mesela Yusuf da, Adem de benim bir senedir arkadaşlarım ama Alevhan'ı ben bir hafta önce tanıdım. Ama dedim ki benim 3 senelik bir ilişkim olsaydı ve kız Affedersin de yollu olsaydı ne yapardım dedim. Alevanlık yapardım dedim. Şöyle devam edeceğim şimdi. Nereye bağlayacağımı anlatacağım. Özgür bugün gidiyor Alevhan'ın kapısına diyor ki tamam aldatmış, sen ne zamanda aldattın. Şimdi buyunu buyunu ver. Bari eşyalarını toplayayım falan diyor. Bunlar normal şeyler değil. Ben hayatımda hiç böyle bir duruma düşmedim. Hiç böyle arkadaş ortamı görmedim. Yazıklar olsun. Siena, evime geldin, ekmeğimi yedin. Helal de hoş olsun. Afiyet bal, şeker olsun. Ama sen gözünün içine baka baka Adem'e yürüdün. Adem'le flört değildik ama söyleyebilir miyim? Adem benden hoşlandığını ve beni gerçekten sevdiğini bana söyledi birkaç gün önce. <laughs> Sonra Siena ayıktı. Adem alkollüydü işte. Siena Adem'i bir kandırdı bir şekilde. Bunlar önemli şeyler değil çok fazla zaten. Bunu takmıyoruz. Flört değildik. Adem bana beni sevdiğini, benden hoşlandığını söyledi. Ve ben de ona sana çok değer veriyorum evet demiştim. Bunları Siena da biliyordu.
Açma.